Merhaba benim güzel YouTube ailem, nasılsınız? Bizler iyiyiz. Bizi soracak olursanız günlük rutin işler. İnanın bu saate kadar misler gibi temizlik yaptık. Annem bizde. Şimdi annemle kendime bir yorgunluk kahvesi pişireceğim. 2 gün önce kendime bir güzellik yaptım. Kahve makinesi aldım arkadaşlar. Bilenler bilir Arzum'un. Her evde var. Bizler yeni alıyoruz, orası malum da. Hadi hep beraber, benle beraber sohbet ederek kahve pişirelim arkadaşlar. Anlatın bakalım sizlerde ne var ne yok. Bu arada kahveyi pişireceğim. Kahve fincanlarım. Şuradan yenilerini çıkarayım. Niye derseniz diğerleri şu an makinede, bulaşık makinesinde kız. Orada açılmamış fincanlarım var arkadaşlar. Diğerleri şeyde, bulaşık makinesinde. Başlayalım bakalım. Ama gerçekten şiddetle herkese tavsiye ederim kahve makinesini. Çok güzel. Yani cezvede, tamam cezvede de güzel oluyor. O köpüğü, o kıvamı yakalıyoruz ama inanın bunda bambaşka. Yani lezzeti başka. Ben normalde Türk kahvesini sevmem ama bunu sevdim. Ben üçü bir arada içmeyi seviyordum. Ama makinede pişince daha farklı, güzel. Akif abinize sürpriz yaptım. Baktım markete gelmişti. Dedim sana bir sürprizim var. Kahveyi çok seviyor biliyorsunuz Akif abiniz. Vallahi aldım geldim. İyi ki de almışım. Arkadaşlar. Şimdi anne kız kahve içeceğiz. Kız bacılar. Kahve içeceğiz, kahve. Basit ya. Bu makinalar çıktı çıkalı. İnanın ki evde hanım olmak, kadın olmak da kolaylaştı. Ne var? Al. Birer kaşık kahve at. Birer kaşık şeker at. Birer fincan su koy. Yani şunu inanın Eymen bile yapar. Nerede bizim gibi? Böyle cezvede köpüğünü alarak pişirmeler falan. Evet arkadaşlar, böyle basıyorsun. Dıt sesini duydun, tamam. Şimdi kahve 1,5 dakikaya hazır arkadaşlar. Bu arada ne yapıyoruz? Güzel bir sunum yapıyoruz.
Anne kız baş başa bir kahve içelim kız yorgunluktan. Şöyle arkadaşlar koyacağım. Şu şekil. Görebiliyorsunuz umarım. Ya telefonu tripoda sabitlemedim. Şöyle yanına lokum koyalım. Değil mi? Kahve orada pişerken inanın istediğiniz sunumu, istediğiniz görselliği hazırlayabilirsiniz. Yok kahve cezveden taşıyacak. Aman aman başında bekleyeyim gibi gibi şeyler yok. Diyorum ya, kolay avrat işi bu. Yine 2 gün önce aldığım ürünlerden bir tanesi çok hoşuma gitti. 1,5 litre alıyor arkadaşlar. Fiyatı da çok uygun. 85 TL'ydi. Aslında artık size ara ara gezdiğim, alışveriş yaptığım yerleri çekebilirim. Güzeldi yani, hoşuma gitti. Yani buzdolabına su bırakmaya, işte parka giderken su almaya yanınıza çok süper. Bak bitti, öttü. Pişirdi bile yani. Sen tepsiyi hazırlayana kadar kahve pişiyor arkadaşlar. Şimdi gel bakalım. Telefonu şöyle alayım arkadaşlar. Siz de görün istiyorum. O köpüğü, o kıvamı. Bakar mısınız? Yani muhteşem köpüklü bir kahve yapıyor. Yani bu markayı şiddetle tavsiye edebilirim. Arzum'un Okkası arkadaşlar. Kahveyi alalım. Şöyle. Analı kızlı bize afiyet olsun. Umarım görüyorsunuzdur arkadaşlar. Bizi izleyen, takip eden herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir minnak videoda görüşürüz. Bay bay.